Her şey bir efsane gibi dışarıda. Nedense kimsenin anlatmak istemediği, belki ben anlatma yürekliliğini gösterebilirim. İstersen kendimden söz edeyim sana. Ben, yani kendini bekleyen nöbetçi, niçin uzaklara bakıyorsun? Dur gitme, beni bekle. Yaz neredeyse geldi gelecek. Asmaları daha yeni budadım, gülleri aşıladım. Geç kaldım biliyorum, geç kaldım. İnsan yetişemiyor artık bazı şeylere. Bugünlerde okuduğum bir şiir hep aklımda. Dimdik ayakta olmaktan söz ediyor. Dinle, okuyayım sana. İşte geldim. Sarsıntılar taşıyan bir dağ olarak, yaralı tavşanlar gibi yıkılma yamacımda. Bir taşın alın yazısıdır sessizce durmak. Işığın derinliğini söyle bana, suyun yalnızlığını. İşte geldim. Şakağımda bir nehrin yankısı. Acının sınır boylarında çok savaştım. Geceydi, bir zaman tarlasında vuruldum. Yaralarımı sardım, sağalttım. Neşter, mum ve keder içinde kaldım. Bana dokunan bir şiir var bu şiirde.
Bana dokunan bir şiir var bu şiirde.
Bana dokunan bir şey var bu şiirde.
Bana dokunan bir şey var bu şiirde.
Bir türlü bulamadım. Neredesin? Ama ben... Ha, orada mısın? Gittin sandım.